YouTube kanalımdan herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte uygun fiyatına göre yapabildikleri öne çıkan Kumtel'in AirFryer modeline yakından bakacağız. Bakalım bu ürün bizlere neler sunuyor. Ürünün detaylarına geçmeden önce sizlerden ufak bir destek talebim olacak. YouTube kanalım her geçen gün büyümeye devam ediyor. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Videoyu beğenerek YouTube kanalıma abone olarak bana destek sağlayabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Ve şimdi isterseniz tasarıma yakından bakalım. Tasarıma geldiğimizde ürünün genelinde siyah renklerle karşılaşıyoruz. Bazı yerlerinde metalik yapılar dikkatlerinizi çekiyor olabilir. Ancak buralar metalik değil, plastik malzeme. Aslında ürünün genel olarak dış tarafı plastik malzeme ile birlikte bizleri karşılıyor. Fiyatına göre bence kötü bir malzeme kalitesi değil, oldukça iyi bir yapıya sahip. Biliyorsunuz böyle kötü plastik malzemeler olur ya, öyle bir hissiyat yok. Ürünün üst tarafına baktığımızda ise sekiz farklı modla karşılaşıyoruz. Bu modlar ne işimize yarıyor? Ürünle beraber yapacağınız yemeklere göre ayarlamalarınızı yapabilmeniz adına buraya bazı detaylar yerleştirilmiş. İşte mesela diyelim ki patates kızartması yapacaksınız. on beş ile on yedi dakika arasında yüz seksen derece gibi bir kıvamda pişirin diye önerilmiş. Buradaki menülere uyarak, yani buradaki tariflere uyarak yemeklerinizi yapabilirsiniz. Tabi özelleştirme kısmı sizlere kalmış durumdaki yemek modları kısmında ona daha yakından bakacağım. Bu üst taraftan sonra aşağı doğru indiğimizde iki farklı buton bizleri karşılıyor. Üst taraftaki buton yardımıyla zamanlama ayarını kontrol edebiliyoruz. Onun altındaki buton yardımıyla ise derece ayarlaması yapılabiliyor. Üst taraftaki bu zamanlama butonunun sevdiğim bir özelliği var. Diyelim ki on beş dakikalık bir süre belirlediniz. Burayı döndürerek belirliyorsunuz bunu. Yavaş yavaş sanki bir geri sayım varmış gibi ufak ufak zil sesleri sizlere veriyor. Ve en sonunda, yani süre bittiğinde daha yüksek bir sesle yemeğin bittiğini, yani pişmenin bittiğini bizleri duyurabiliyor. Güzel ve ince bir detay olmuş. Ve sonrasında alt tarafı indiğimizde ise haznemizle karşılaşıyoruz. Burayı şu şekilde kendinize doğru çektiğinizde hazne direkt olarak çıkıyor. Ve hazne iki bölmeli bir yapıya sahip. Ürünün şurasında bir yön kısmı bulunuyor. Bunu bu şekilde itiyorsunuz ve altında bir buton var. Bu butona bastığınızda iç hazneyi direkt olacak şekilde çıkartabiliyorsunuz. Ürün normalde beş buçuk litrelik bir hacime sahip. Bu dış yapısı daha büyük görünüyor. Ancak İç tarafa geldiğimizde tam olarak beş buçuk litreyi kullanamadığınızı fark ediyorsunuz. Burası ortalama üç buçuk dört litrelik bir yemek yapmanıza olanak sağlıyor. Diğer üç buçuk litrelik airfryer'larla bir kıyaslama yaptığımda bunu rahat bir şekilde gözlemleyebildim. Ee, ve buranın çıkabiliyor olması temizlik konusunda da kullanıcılara avantaj sağlıyor ve ek olacak şekilde bir yemek yaptığınızda bunu tabağa koymak istediğinizde bu şekilde tabağa koymayı yapabiliyorsunuz. Yani anlayacağınız üzere bu kısım altta kalıyor. Sizler bunu kullanarak bu servis işlemini yerine getirebiliyorsunuz. Ve diyelim ki işiniz bitti. Bunu bu şekilde alacaksınız. Buradan böyle takıyorsunuz. Kendinize doğru çekip daha sonrasında geliyorsunuz bu şekilde şöyle yerine takıyorsunuz. Peki bu kısım kolay bir şekilde yerine yerleşiyor mu? Bence kesinlikle kolay bir şekilde yerine yerleşiyor. Bütçenizi daha da arttırdığınızda kızaklı yapılarla karşılaşabilirsiniz. Onlar böyle ileri geri çok daha rahat bir şekilde yapıyor ama bu fiyata göre bence oldukça iyi bir deneyim sunuyor bu yerleştirme kısmı. Tasarım kısmı genel olarak bu şekilde. Şimdi gelelim modlar ve yemek kısmına daha yakından bakalım. İlk olarak şunu söylemek istiyorum. Bu ürünü aldığınızda kutunun üzerine bir kare kodla karşılaşıyorsunuz. Bu kare kodu okuttuğunuzda telefonunuz üzerinden bir yönlendirme yapılıyor. Nereye yönlendiriliyorsunuz? Bu ürünle beraber yapabileceğiniz şeylerin tariflerinin yer aldığı bir kısma yönlendiriliyorsunuz. Burada onlarca tarif var. O tariflere uyarak yemek yapmaya başlayabiliyorsunuz. Kare kod kısmı bu şekilde, modlarımızla devam edelim. İlk modumuz buz çözme modu. Buz çözme modu ürünün fiyatına göre yapabildikleri arasında ön plana çıkıyor. Yani dolabınızda olan herhangi bir şeyi buz çözme olacak şekilde hani eritmek istediğinizde bunu kullanabiliyorsunuz. Oldukça güzel çalışıyor. Evde de denemiş olduk. Ve onun hemen sağ tarafında patates kızartması bölümüyle karşılaşıyoruz ki patates kızartması konusunda ürün oldukça başarılı. Gerçekten güzel patates kızartabiliyor. Buradaki tarif uyarak ya da kendi damak zevkinize göre de ayarlamalar yapabilirsiniz. Ne demek istiyorum? Şimdi ben genel olarak çıtır patates seven birisiyim ve burada demiş ki on beş ile on yedi dakika arasında patates kızartması yapabilirsin demiş. Ama bu ayarlamalarla beraber yaptığımda benim istemiş olduğum o efsane çıtırlık seviyesine ulaşmıyor. Ben burayı tabii özelleşerek süreyi mesela yirmi ya da yirmi beş dakikaya çıkartıyorum. Örnek veriyorum. Bu yapmış olduğum özelleşme ile birlikte daha çıtır patatesler elde edebilirim. Burası tamamen dediğim gibi damak zevkinize göre şekil değiştirebiliyor. Annem ek olacak şekilde patates kızartması modunda yanına kanat ve but da ekledi. Ufak ufak olacak şekilde. Onlarla birlikte de oldukça güzel bir şekilde pişti. Yani ben oldukça memnun kaldım patates kızartması konusunda Kumtel'in AirFryer modelinde. Ek olacak şekilde biliyorsunuz BİM tarzı yerlerde dondurulmuş patatesler satılıyor. Bu dondurulmuş patatesleri bu ürüne attığınızda herhangi bir şekilde yağ koymanıza bence gerek yok. Ancak evinizde olan patatesleri işte kendiniz kestikten sonra bu ürüne koyarsanız bir yemek kaşığı kadar olacak şekilde yağ dökmenizde fayda var. Daha güzel pişmesini sağlıyor.
Ve ek olacak şekilde diyelim ki bir beş on dakika geçti, patates pişmeye devam ediyor. Bu kısmı çıkartıp bir böyle harlamanızda fayda var. Daha güzel bir şekilde pişiyor ki airfryer modellerin genelinde zaten herkes bunu tavsiye ediyor. Bir sonraki mod tavuk kanadı. Zaten az önce bahsettim, tavuk kanadı ve butu kullanarak bir e, yemekte yapmıştık. Ek olacak şekilde sizler nugget, şinitsel gibi yemekleri de bu ürünle beraber yapabilirsiniz. Oldukça kolay yapabiliyorsunuz. Ben mutfakla arası iyi olan biri değilim. Mutfağa girdiğimde elim ayağım birbirine giriyor. Bu ürün sayesinde karnım acıktığında hiç kimseye bağlı kalmadan gidip karnımı doyuracak şekilde yemek hazırlayabildim. Çünkü normalde diyelim ki patates kızartacağım, yağ atacağım, cas cus etrafa yağlar dağılacak. Annem eve geldiğinde diyecek ki ah bu evin halini. Bu tarz bir durumla uğraşmıyorsunuz. Hem daha kolay bir şekilde yapıyor hem de sorunsuz. Ürünün modları devam ediyor ama bizim son olarak yaptığımız şey balık oldu. Palamut denedik. Babam palamut almıştı. Muazzam bir şekilde pişirdi gerçekten. Özellikle bu kadar iyi pişeceğini düşünmemiştik. Normalde biliyorsunuz nasıl olacaktı? Tavaya koyacaktık, o şekilde bir pişirme yapacaktık. Ev kokacaktı. E, sonrasında yağ daha fazla kullanmamız gerekecekti. Bu modeli tercih ettiğinizde böyle bir durum söz konusu olmuyor. Kullanıcı dostu ürünlerden biri olmuş bence. Ve bizim genel olarak kullandığımız modlar da bu şekildeydi. Ancak airfryer modelleriyle beraber yapabileceklerinizin herhangi bir sınırı yok. Neden? İsterseniz simit, yumurta, kek, mini pizza, işte ek olacak şekilde börek tarzı şeyler de airfryer modelleriyle yapabiliyorsunuz. Burada dediğim gibi tamamen sizin hayal gücüne kalmış. İnternete girdiğinizde yüzlerce tarifle karşılaşabilirsiniz. Gelelim temizlik tarafına. Annelerimiz ya da kullanacak kişilerin en merak ettiği konulardan bir tanesi temizlik. Şunu söyleyebilirim, çok kolay bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. Zaten hazneyi isterseniz direkt olacak şekilde makineye atabilirsiniz. Dilerseniz de çıkartıp elinizde bu lavaboda yıkayabiliyorsunuz. Ürün kolay temizlenebildiği için annem genel olarak lavaboda eliyle yıkamayı tercih etti mutfak tarafında. Biz bu şekilde kullandık. Kolay bir şekilde temizleniyor. Zaten dediğim gibi iç hazneyi çıkartarak da temizleme işleminizi yapabilirsiniz. İki farklı kısımda kirlendiği için oraları rahat bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. Gelelim genel değerlendirme kısmına. Şunu söyleyebilirim. Bu ürün şu an bin yedi yüz liradan başlayan fiyatlarla satın alınabiliyor ki BİM'de daha uygun fiyata da satıldığını gördüm. Bu fiyata bence kesinlikle alınabilecek bir ürün olmuş. Kumtel'in AirFryer modeli fiyatına göre yapabildikleri oldukça iyi. Tabi fiyatı arttırdığınızda malzeme kalitesi, mod sayısı, ek olacak şekilde derecenin de arttığını görebiliyorsunuz. Ben burada fiyata göre yapabildiklerini değerlendirerek bu yorumlarımı sizlerle buluşturuyorum. Eğer ürünü satın almak isterseniz açıklama kısmında ve yorumlarda yer alan link üzerinden ürünü satın alabilir, fiyatını kontrol edebilirsiniz. Sizler Kumtel'in bu AirFryer modeli hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşünüzü yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Ek olacak şekilde desteklerinizi yeniden bekliyorum. Videoyu beğenerek ve YouTube kanalıma abone olarak bana destek sağlayabilirsiniz. Destekleriniz benim için çok önemli. Ve ben de yavaştan videoyu kapatmak istiyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.